Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı arkadaş tarafından ihanete uğradı ve onunla kavga ettiler. Ve şimdi ise arkadaşları bozulmuş. Arkadaşlar, Hazal Subaşı'nın arkadaşı ona bazı paylaşımlar yapmış ve gönderme yapmış. Buna ise Hazal Subaşı çok kızdı ve ona açık aydın böyle bir söz söyledi. Eğer herhangi bir sözün varsa yüzüme karşı söyle dedi. Arkadaşlar, Hazal Subaşı böyle hiçbir şekilde kızgın görmemiştik ve Hazal Subaşı'nın bu hali bizleri biraz tedirgin etti. Ve arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.